Mal varlıklarına el konulan 4 ayrı suçlamayla haklarında soruşturma başlatılan Dilan Polat ve eşi Engin Polat haftalardır süren sessizliklerini bozdu. Çift şımarıklık özrü diledi. Polisin bahçelerini kazarak delil aradığı da ortaya çıktı.
Olan yok sende. Kalite gör sayemde.
Özel uçaklarla seyahatler, milyon dolarlık lüks araçlar, pahalı takılar, hediyeler ve kahvelerinden eksik olmayan altın tozu.
Arkadaşlar, Türk kahvesi yapar mısınız? Size altın tozlu kahve içireceğim.
O eski hallerinden şimdi eser kalmayan Dilan Engin Polat çifti sessizliğini bozdu. Şımarıklıklarından dolayı özür dilediler.
Engin bana plan kuruyorlar.
Suç örgütü kurmak, kara para aklamak, vergi kaçırmak gibi suçlardan haklarında soruşturma açılan Polat çiftinin tüm mal varlığına el konulmuştu.
Engin Dilan Polat çiftine ait iş yerlerinde arama yapılmıştı. Dün de çiftin açıklamasına göre bu sitede bulunan evlerinin bahçesi kazıldı. Soruşturma gittikçe derinleşti.
İddiaya göre o evde Engin Polat'ın babası yaşıyordu.
İçeride kazılan bahçeyi zaten görme şansımız yok.
Adalet yerini bulur umarım.
Yurt dışına kaçtıkları ileri sürülen Polat çifti sosyal medyadan yazılı bir açıklama yayınladı. Aşırılıklarımız, şımarıklıklarımız, gösterişlerimiz olmuştur diyerek özür dilediler.
İyi kurgulanmış işler. Çok iyi kurgulanmış işler. Yani profesyonellikle yapılmış. Evet. Öne çıkarmak için binlerce, binlerce Dilan Polat, Engin Polat hashtag ile bizi insanların önüne attılar.
Polat çifti açıklamada soruşturmanın lehlerine sonuçlanmasını beklediklerini belirtti. Ayrıca haklarında karalama kampanyası yürütmekle suçladıkları kişilere de sizi biliyoruz, ifşa edeceğiz diyerek gözdağı verdiler.
Utanmadan bir de soruyor benziyor.